Yok, teşekkür ederim.
Bizim çalışan personel söyledi. Personel dedi ki buradan giderken doğru motor çıktı falan gibilerde laf edildi. Yok dedi, hiçbir şey yoktu. Direkt adam rahatsızlanmış, dükkana girmiş yani. O şekilde. Evet, rahatsızlığı varmış herhalde. Kayınpederin teyit ettiğine göre bir rahatsızlığı varmış. Artık şeker mi veya başka bir şey mi? Bilmiyorum, biraz. Dükkanda şimdi camın patlamasıyla beraber mobilya şeylerde çizilmeler var. Bazen de kırılma var ufak tefek. Yani çok büyük, Allah korusun, ölüm kalım yok. Çok büyük hasar da yok yani. Şükür.
Çarpmasa içeri girerdi zaten. Zaten arabanın hızını şurası kesmiş. Şu görmüş olduğunuz beton yok mu? Orası kesmiş hızını.